Evet, bisikletlerimize binelim arkadaşlar.
Ama tabii bir böyle çok yaz havası değil, biraz böyle güz kokusu.
Evet, böyle bir şıkkırıldı aslında.
Bundan sonra çok güzel olur.
Başkanım, bir gün uzun tura götürelim sizi.
Tamam, gidelim.
Araç hızlan birazcık, biraz hızlan.
Merhaba, kolay gelsin.
Evet, devam et, kanal oturuş, devam et.
Mehmet abi günaydın.
Mersin'in ritmine katıl.
Hareket yaşamın her alanında insana fayda sağlayan bir eylem. Çünkü insan sağlığıyla birebir ilişkili. Ben de her sabah düzenli olarak spor yapan bir insanım. Bu benim kendimi iyi hissetmemi sağlıyor. Hem ruhsal açıdan hem bedenen gayet kendimi iyi hissediyorum. Zaten yaşamımız da son derece yoğun olduğu için, hareketli olduğu için açıkçası bunu vücudumda, fizyolojimde hissedebiliyorum. Tabii ki tüm vatandaşlarımıza bu anlamda da daha hareketli bir yaşamı tavsiye ediyoruz. Bakın, pandemi sürecini yaşıyoruz. Uzmanlar da daha çok hareketli olmanın vücuda direnç kazandıracağı, pandemiyle daha dirençli olunabileceği konusunda uyarıları var. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle sabah saatlerinde ya da akşam saatlerinde spor yapan vatandaşlarımızın yardımına spor öğretmenlerimiz tarafından koşuyoruz. Onlara hem sabah hem akşam saatlerinde parklarda spor hareketleri yaptırıyoruz. Diğer taraftan bugün gördüğünüz gibi iş yerine, yani belediyeye bisikletle geldik.
Daire başkanları da.
Daire başkanları vardı, vatandaşlarımız vardı, arkadaşlarımız vardı. Hep beraber bisiklet meraklıları, bisiklet aktivistleri hep beraber geldik. Gayet de güzel bir parkurdu. 8 kilometrelik bir parkur, sahilden geldik. Bisikletle gelirken Mersin'in çok daha güzel bir kent olduğunu açıkçası görebiliyorsunuz. Daha iyi inceleme fırsatınız oluyor. Bisiklet sporu gerçekten çok güzel bir spor. Yapan insanlar bunu bilir ama yapmayanlara da duyurmak istiyorum. Peki bisiklet sporunu öneriyoruz. Bisikleti nerede sürecek vatandaş? Bu da önemli. Bizim şu anda kentimizin yaklaşık olarak 17,6 kilometrelik bisiklet yolu var. Ama böyle kalmayacak. Şu anda önemli çalışmalar yapıyor arkadaşlarımız. Soli başlangıç noktası olmak üzere ilk etapta otogara kadar, daha sonra İstiklal Caddesi'nin tek yöne evrilmesinden sonra 24 kilometrelik bir parkur hazırlığı var. Çok kısa sürede onun inşası başlayacak. Güzel bir bisiklet yolu kazanacak Mersin. Yine Mersin merkez kuzey akslarıyla doğu batı aksını bağlayacak çalışmalar yapıyor arkadaşlar. Şu anda Tarsus'ta toplamda 30 kilometrelik bir parkur çalışmamız var. Bunun 4 kilometrelik kültür gezileri için, Çardak Kavşağı dediğimiz Üzümlü Kavşak'tan Nusret Mayın gemisinden Kleopatra Kapısı'na, oradan Atatürk Parkı'na doğru bir güzergah çalışması var 4 kilometrelik. Diğer taraftan Sait Kozacıoğlu Caddesi, Mavi Bulvar, Atatürk Caddesi, birçok güzergahta toplamda 30 kilometreyi bulan bir yine bisiklet yolu çalışması var. Bu çalışmalar ilgili kurumlarca onandıktan sonra hemen projeleri yapılıp hayata geçirilecek. 2021 yılı içerisinde de 100 kilometrelik bir bisiklet yolunu hedefliyoruz Mersin'de. Bunu da gerçekleştireceğimizi düşünüyoruz çünkü kararlıyız. Aklın yolu bir. Bu anlamda Mersin coğrafya olarak, topografya olarak da çok büyük imkan sunuyor. Mersin halkının kültürel birikimi bu anlamda bilinci de buna müsait. Dolayısıyla Mersin'de bisiklet farkındalığını yaratabiliriz diye düşünüyorum. Bizim tabii toplu taşımayla ilgili uygulamalarımızda da emisyonu düşünerek bazı yeni projeksiyonlarımız var. Örneğin 73 yeni otobüs alımı yapıldı.
Yeni alınan otobüsler.
Tabii bunlar CNG yakıt, yani doğalgaz, daha çevre dostu. Bütün bunları önemsiyoruz. Önümüzdeki günlerde daha güzel bu anlamda bir Mersin yaratacağız.
İnşallah.